Şehzadem, siz üzülmeyin. Ben vakit buldukça sizi ziyaret ederim.
Burada kal, gitme.
Nazlı Hatun hep yanınızda olacak. O benim yokluğumu size hissettirmez. Şehzademizin yemeğini getirin.
Neden gittin sen? Niye kızdı annem sana?
Firuze, acele et biraz. Validem gelmeden çıkman lazım. Validem, ben çağırdım. Cihangir için.
Nazlı, şehzademi odasına götür.
Yine gel.
Ben sana evlatlarımdan uzak durmanı söylemedim mi? Nasıl gelirsin buraya? Bu ne cüret?
Validem, onun bir günahı yok.
Madem bu kadar cesurdun, neden bir zavallı gibi saklandın?
Korktum. Ama sizden değil sultanım. Hünkârımızı kaybetmekten.
İnsan sadece sahip olduğu şeyleri kaybedebilir. Hünkârımızın kalbinde benden başkasına yer yok, hiç olmadı. Sen bir hiçsin, bir zavallı. Elindeki tek şey benim sana biçtiğim ömür. Çekilebilirsin. Sen kal Mihrimah.
Validem.
Sakın bir daha ailenin yanında bir başkasını savunma. Sakın.